Ne yazmıştım ya? Soda sanayi bir saniye. Neydi onun kodu? Soda. SODSN değil mi? SODSN. SODSN'ye bakmış mıyız biz? Ona bakacağız bir saniye. SODSN. Evet, Soda sanayiye bakmamışız. Tamam. Ona bakarız. Bakarız ona. Ona bakalım hatta. Bakalım ona. Peki Soda sanayiye bakalım, bakmamışız arkadaşlar. Uzun zaman olmuş. Soda sanayi ne görünüyor? Hemen şöyle ekranımız açılsın. Şimdi Soda sanayide güzel çıkış yapmış. Arkadaşlar ya böyle yükselmiş hisselerle beni bunaltıyorsunuz ya. Vallahi billahi ya. Evet. Peki arkadaşlar Soda sanayide ne görünüyor? Soda sanayi performans iyi görünüyor. Hala yükselişinin devamı görünüyor. Zaten varmış, yükselmiş ama birazcık daha yükseliş yapabileceği yeri var arkadaşlar Soda sanayinin. Şimdi ben görüntülediğimi söyleyeyim size. Şurada bir trendi var. Şöyle. Grafikte ufak bir değişiklik yapalım. Şöyle rahat görelim dedim ama rahat olmadı pek. Evet, burada yükseliş yapabileceği yeri varmış arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Aylıkta bakmak lazım aslında buna. Haftalıkta da bakılmıyor ki. Evet, şu şekilde. Burada bir trendi varmış. Şurada. Şurada kıramamış, geri çekilmiş. Şimdi burada da gidebileceği hedefi var. Var. Düzeltmelere dikkat edip bu hedefler beklenebilir gibi. Evet. Burada da direnç yapmış. Düzeltmelere dikkat edip yukarıda hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Yani buralarda dirençleri bol. Düzeltmelere dikkat etmek lazım. Peki. Soda sanayi ne görünüyor arkadaşlar? Soda sanayi performansı güzel görünüyor. Yükselişinin devamı görünüyor. Yükselmek istediği hedefleri var. Hala devam ediyor. Yukarıda ne görünüyor? Hemen üstünde bir direnci var. %2, %3 düzeltmelere dikkat etmek lazım. Yukarıda %30'a kadar hatta daha fazla da yükseliş yapabilir. Benim görüntülediğim kadarıyla arkadaşlar burada bir direnci var. Bakın şurada düzeltme yapabilir. Düzeltmeyi de yapmış herhalde. Tekrar yapabilir. Yani onlara dikkat etmek lazım. Güçlü destek seviyesi burası ve şurası arkadaşlar. En güçlü destek seviyesi burası. Kısa da güçlü destek seviyesi şurası. Evet. Yani şimdi ben bu destek seviyelerini yazayım, bana lazım olur. Aşağıda %20'ye kadar ve %40'a kadar güzel güçlü destek seviyesi var. %40'a kadar. Ama şu anda performans iyi görünüyor tabii. Performans iyi görünüyor. Ne dedik? %40'a kadar dedik değil mi?
Ansızın düşebilir yani. 17'ler filan. 17'ler civarı. Evet, oralarda bakarız. %38, %40 dedik. 17, 16, 50. Güçlü destek seviyesi. Evet, 16.40, 16.50. Ya şu anda öyle bir durum görünmüyor. Şu anda performansı iyi. Ben notu alıyorum sadece. Yani desteklerini alıyorum. Soda sanayi, soda sanayi. Şu anda ne dedik? Bir de %20'si vardı galiba bunun. Onu da yazalım. Altta desteği var. %20. Evet. %20 ve %41 filan. %20, %41. Hemen yazıp geçelim bu hisseyi. %20 yapmış daha önce gerçi bu desteği de yapmış da yine de yazalım biz. 22'ler civarı, yani 21, 22 diyesim var benim. 22 ve 16.50. 22 ve 16.50'lerde güzel desteği var şimdi bunun. 22 ve 16.50'lerde. Ne dedik? Performansı iyi görünüyor dedik. Yukarı doğru yükselişin devamı görünüyor dedik. Endekse bakarsınız dedik. Yukarıda da yükselmek istediği bir %2 de direnci var. %2 de değil, bir saniye. Günlüğe alalım bunu biz. Günlüğe alalım. Şimdi şu arkadaki paralel çizgileri görmeyelim. Şimdi şurada bir trendi var bakın bunun. Hala yükseliş yapabileceği şurada trendi var. Bu trend de devam ediyor yoluna. Burada güzel direnci var. Şurada. Şurada direnci var. Trendi bu zaten. Evet, bakalım yüzde kaç orası? %2,5, 3 kırarsa %30. Spekülatif biraz daha gidebilir gibi görünüyor. Şuradaki hareketler spekülatif bakın. Şuradaki hareketler spekülatif. Yani evet, %40, %50'ye kadar da yapabilir gibi görünüyor ama bir bakalım. %3 ve %30'u bir yazalım da önce. %3 ve %30. %3 ve %30'u önce bir yazalım. %3. Üstüne bir direnç var hemen. %3. 28, 28 kaç burası? Bir saniye, bunu günlüğe alacağım ben, olmuyor. Buradan trendini de çizelim. Evet.
28.50'ler diyesim var. 28.50'ler. 28.50 civarı, o civarlar. 28, 28.50. %30'a kadar dedik. %30 şurası. %30, 35'leri var. Evet. 28.50 ve 35, onları yazalım. 35'ler var. Şimdi daha fazlası görünüyor burada. Burada da görünüyor zaten. Yani totalde yapabileceği direnç seviyesi ne dedik? %50'ye kadar dedik değil mi? %50'ye kadar. Şimdi %50'yi burası da verirse tamam oluyor. %50. 40 liralar civarına gitmek istiyor işte. 40, 42. Evet. Yani ilerideki hedefi o. Yani düzeltmelere dikkat etmek lazım sadece. Düzeltme yapabilir. Düzeltme yapabileceği yerleri de verdik. Yani hissenin durumu bu.